Merhaba sevgili çocuklar. Eğitim Tokat TV kanalımıza hoş geldiniz. İkinci sınıf matematik dersimizin bu haftaki konusu 10 ve 10'un katlarıyla zihinden çıkarma işlemi. Çok kolay ve zevkli bir konu. Çabucak da öğreneceğinize eminim. Çocuklar, bizler 10 ve 10'un katları dediğimiz zaman aklımıza hangi sayılar gelmesi gerekiyor? 10 ve 10'un katları dediğimiz zaman onar onar ritmik sayma yaparken söylediğimiz sayılar aklımıza gelmeli. Neydi bu sayılar? Gelin onar onar ritmik sayma yaparak hatırlayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Bu sayılar onar onar ritmik sayma yaparken söylediğimiz sayılardı değil mi? Ayrıca da onun katları olan sayılar. İşte bizler şimdi bugün bu sayılar arasında çıkarma işlemleri yapacağız ve bunu zihinden yapacağız. Peki zihinden çıkarma işlemi ne demek? Bugüne kadar çıkarma işlemi yaparken bazen parmaklarımızla saydık, bazen sayma çubuklarıyla veya farklı nesneler kullandık değil mi çocuklar çıkarma işlemi yaparken? Şimdi çıkarma işlemimizi sadece gözümüzün önünde canlandırarak ve aklımızdan yapmaya çalışacağız. İşte böylece zihinden çıkarma işlemi yapmış olacağız. Peki devam edelim o zaman. Burada iki tane işlemimiz var. Daha doğrusu ikisi de aynı işlemler aslında. 50'den 30'u çıkarmamız isteniyor bizden. Öncelikle gelin 50'den 30'u daha önce öğrendiğimiz şekilde çıkaralım. Yani öncelikle birler basamağındaki rakamları, sonra onlar basamağındaki rakamları çıkaracağız. Burada 50'den 30'u çıkarırken birler basamağında 0'dan 0'ı çıkarıyorum. Yani hiç olmayan bir şeyden hiç olmayan bir şeyi çıkartacaksınız çocuklar. Elinizde yine ne kalıyor? 0 kalıyor değil mi? 0'dan 0 çıktı, 0 kaldı diyorum ve birler basamağına yazıyorum. Şimdi onlar basamağına geçiyorum. 5'ten 3 çıkaracağım. 5 tane, 3 tane geriye doğru sayacağım. 5, 4, 3, 2. Peki o zaman cevabım ne oldu? Cevabım 20 oldu. Şimdi bu işlemi bir de zihinden yapalım gelin birlikte. Çocuklar zihinden çıkarma işlemi yaparken birler basamağını hiç görmeyebiliriz. Birler basamağını kapatabiliriz. Çünkü birler basamağında zaten ne vardı? 0 vardı. Birler basamağını kapattıktan sonra onlar basamağındaki rakamları çıkarmam yeterli olacak. Yani 5'ten 3'ü çıkaracağım. 5'ten 3 çıktı, 2 kaldı. Şimdi 0'ı getirip ekleyebilirim. Cevabım yine 20 oldu.
Şimdi gelin birlikte hızlı hızlı birkaç tane zihinden çıkarma işlemi yapalım. 70'ten 30'u çıkaracağım. Sıfırları önce görmüyorum. Onlukları çıkarıyorum önce. 7'den 3 çıktı. Kaç kaldı? 4 kaldı. Yanına 0'ı ekliyorum. Bakın ne kadar hızlı oldu. 80'den 10'u çıkaracağım. Sıfırları görmüyorum. 8'den 1 çıktı. 7 kaldı. Yanına 0'ı ekliyorum. Cevabım 70. 30'dan 20'yi çıkarıyorum. 3'ten 2 çıkarsa 1 kalır. 0'ı da eklediğim zaman cevap 10. 60'tan 40'ı çıkaracağım. Birler basamağındaki sıfırları görmeyeceğim. Onlukları çıkaracağım sadece. 6 onluktan 4 onluk çıktı. 2 onluk kaldı. 2 onluğumuzun değeri de 20'dir. 90'dan 50'yi çıkarıyorum. 9'dan 5'i çıkaracağım. 4 kaldı. 0'ı hemen ekliyorum. Cevap 40. 40'tan 10'u çıkaracağız. 4'ten 1 çıktı 3. Yanına 0'ı ekledik. 30. 50'den 20'yi çıkaralım. 5'ten 2 çıktı 3. 0'ı ekledim. Cevabım yine 30. 20'den 10'u çıkaralım. Sıfırları görmeyelim. Önce onlar basamağından başlayalım çıkarmaya. 2'den 1 çıktı, 1 kaldı. 0'ı da ekledim. Cevabımız 10. 80'den 60'ı çıkarıyorum. 8'den 6 çıktı 2. Hemen yanına da 0'ı ekliyoruz. Cevabımız 20 oluyor. 90'dan 70'i çıkaracağım. Sıfırları görmüyorum birler basamağındaki önce. Onlukları çıkarıyorum. 9'dan 7 çıktı 2. Daha sonra 0'ı getirip ekliyorum. Çocuklar bu sadece bu onlar basamağından başladık gibi oldu çıkarma işlemini ama bu sadece 10 ve 10'un katı olan sayıları birbirinden çıkarırken yapacağımız pratik bir yol gibi düşünebilirsiniz. Devam edelim çocuklar. Burada yine çıkarma işlemleri yapmamız istenmiş bizden. Öncelikle 70'ten 10'u çıkaracağız. Buraya yazacağız. Daha sonra 60'tan 20'yi çıkaracağız. Cevabını bu kutuya yazacağız. Ve daha sonra bulduğumuz sonuçları da birbirinden çıkarıp sonuncu kutuda cevabı bulacağız. Hızlıca yapabiliriz biz artık bunu. 70'ten 10'u çıkarıyorum. Yani önce 7'den 1'i çıkaracağım. 7'den 1 eksilttim 6. 0'ı getirdim yazdım. Cevap 60. 60'tan 20'yi çıkarıyorum. Önce onlukları çıkarıyorum. 6'dan 2 çıktı. 4 kaldı. 0'ı yazdığımda ne oldu? 40 oldu.
Peki 60'tan 40'ı çıkaralım. 6 onluktan 4 onluğu çıkardığımda geriye 2 onluk kalıyor. 0'ı da getirip yazdığım zaman buradaki kutunun cevabı 20'dir. Yine burada da aynı şeyi yapacağız. Önce 90'dan 30'u çıkaracağız. Sonra 70'ten 40'ı çıkaracağız. Bulduğumuz cevapları da birbirinden çıkarıp sonucu bulacağız. 90'dan 30'u çıkaracağım. 9'dan 3 çıktı. 6 kaldı. Ve yanına getirip 0'ı yazabilirim. Cevap 60 oldu. 70'ten 40'ı çıkarıyorum. 7'den 4'ü çıkarıyorum önce. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Yanına 0'ı ekleyebilirim artık. 30 oldu. 60'tan 30'u çıkarabilirim. 6'dan 3 çıktı. 3 kaldı. 0'ı da getirip yanına eklediğim zaman cevabım 30'dur. Evet çocuklar, gerçekten zihinden çıkarma işlemini bilmek bazen çok önemli olabilir. Uzun uzun işlem yapmak yerine hızlıca aklımızdan bu cevapları bulabiliriz. Bize zaman kazandırır. Şimdi de sorularla devam edelim. 5 deste kalemin 2 destesi satıldı. Geriye kaç kalem kalmıştır? Öncelikle şunu bir hatırlayalım mı? Bir destede kaç kalem vardı? Bir deste 10 tane nesnenin bir araya gelmesinden oluşuyordu değil mi? Bir destede 10 varlık olması gerekiyordu. Peki 5 desteği önce bulalım. 5 deste için ne yapmam lazım? Onar onar 5 tane saysam bana 5 desteği verir. 10, 20, 30, 40, 50. Demek ki 5 destemde 50 kalem var. Peki 2 deste ne kadar ediyordu? 10, 20. 2 destede de 20 kalem var. 20 kalem satılmış. 50 deste kalemin 20, pardon 50 deste değil, 50 kalemin 20 tanesi satılmış. Satıldı dediği için hangi işlemi yapıyoruz? Çıkarma işlemini yapıyoruz. Artık bunu zihinden yapabiliriz değil mi çocuklar? Sıfırları görmeyiz, onlukları çıkarırız. 5'ten 2 geriye gittim. 5, 4, 3. Elimle saydığım zaman aslında zihinden yapmış olmuyorum ama bunu aklımızdan yapmamız lazım. 5'ten 2 çıktı 3. 0 da getirip yanına ekledim. Cevabımız 30'dur. Diğer soruya bakalım. 7 onluktan oluşan sayıdan 4 onluktan oluşan sayı çıkarsa sonuç kaç olur? Evet, 7 onluktan oluşan sayıyı bulacağım önce çocuklar. 7 tane onluk. Aklınıza onluk taban bloklarını da getirebilirsiniz. Bunlardan 7 tanesi bir araya gelecek. 7 tane 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. 7 onluktan oluşan sayı Onluk diyeyim şöyle 70'tir. Peki 4 onluktan oluşan sayıyı bulalım. 4 onluktan oluşan sayı. Yine onu da 4 tane 10 bir araya gelecekti. 10, 20, 30, 40. 4 onluktan oluşan sayım da 40. Bizden 7 onluktan oluşan sayıdan 4 onluktan oluşan sayıyı çıkarmamız isteniyor. Yani 70'ten 40'ı çıkaracağım. Yine zihinden çıkarma işlemi yapabilirim. Çünkü bu iki sayı da onun katları olan sayılar. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Yanına da 0'ı getirip ekliyorum. Sevgili çocuklar, zihinden çıkarma işlemini daha iyi kavrayabilmeniz için ve eğlenceli hale getirebilmeniz için de böyle bir oyun hazırladım sizlere. Burada küplerimiz var. Küplerimizin üzerinde 10 ve 10'un katları olan sayılar var. Evet, sizler de böyle küpler hazırlayabilirsiniz. Elinizde bulunan küpleri. 10 ve 10'un katları olan sayılar var. Bunu arkadaşlarınızla veya aile bireylerinizle oynayabilirsiniz. Küplerimizi atıyoruz ve çıkan sayıları birbirinden çıkarıyoruz. Ama bunu nasıl yapıyoruz çocuklar? Zihinden çıkarma işlemiyle yapıyoruz. Cevabı önce söyleyen bir puan kazanmış olur. Gelin bir tane örnek yapalım. Atıyorum. Ne oldu? Tabii ki büyükten küçüğü çıkarmam gerekiyor. 60'tan 50'yi çıkaracağım. Hemen ne yapıyorum? Sıfırları görmüyorum. 6'dan 5'i çıkarıyorum. 6'dan 5 çıktı 1. Yanına 0 ekledim. Cevabımız 10 oldu. Bir tane daha yapalım. Pardon, şöyle yapayım. Evet. 70'ten 30'u çıkarıyoruz. Hemen ne diyoruz? Cevabımız 40'tır diyoruz. Evet sevgili çocuklar. Bugün sizlerle birlikte 10 ve 10'un katlarıyla zihinden çıkarma işlemi yapmayı öğrendik. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.